Günümüzün önemli sağlık sorunlarından biri olan insülin direnci, kan şekerini ayarlayan insülin hormonunun dokulardaki etkisinin azalması olarak tanımlanıyor. Meddem Hastanesi'nde poliklinik hizmetine başlayan iç hastalıkları uzmanı Doktor Arif Kılçar, Kanal32 Haber'e insülin direnci ile ilgili bilinmesi gerekenleri anlattı.
Öncelikle insülin vücutta bir anabolik bir hormon olup vücutta glikogenezde, ayrıca glikojen yapımında, protein ve nükleik asit yapımında, hücrelerin içine glukoz girişinde, transportunda görevli bir hormondur. Bu mekanizmaya ve bu reseptör düzeyindeki olan dirence de biz insülin direnci olarak söylüyoruz.
İnsülin direncine en sık yol açan sebepse obezite. Son yıllarda modern yaşamın istenmeyen bir sonucu olarak artan obezite nedeniyle insülin direncinin görülme sıklığı da giderek artıyor.
İnsülin direncinin en sık sebebi obezite ve kilo alımıdır. Tabii bunun için risk faktörlerimiz var insülin direncini oluşturan. Bunun en başında tekrar söylediğimiz gibi obezite geliyor. Ayrıca ileri yaş, hastamızda polikistik över bulunması, hastamızın diyabet öyküsünün olması gibi birçok neden var. Biz bunu risk faktörü bulunan bir prediyabet dediğimiz durumlarda hastamızın insülin direnci açısından bir taranmasını öneriyoruz. Bu hastalarda daha sık biz insülin direncini görüyoruz. Ve tarama programıyla erken teşhis açısından bizim için çok önemli.
İnsülin direncinin en büyük belirtisi halsizlik.
En önemlisi de halsizlik. Yemekten sonra olan bir halsizlik şikayet oluyor hastalarımızın. Yemekten sonra olan bir başımı kaldıramıyorum, çok uyuyorum şikayetleriyle ön planda geliyorlar. Ayrıca işte hastalarımızda adet düzensizliği olabiliyor. Beraberinde güne yayılan halsizlik, işte geçmeyen bir halsizlik şikayetleri gibi birçok semptomla karşımıza geliyorlar. Biz hastalarımızın klinik değerlendirmesini yapıyoruz. Tabii ki semptomlarını dinliyoruz, muayenelerini yapıyoruz ve gerekli ölçümler ve hesaplama yöntemleriyle insülin direnci tanısını koyuyoruz hastalarımızda. Bu tanısını koyarak hem erken teşhisini yapmış oluyoruz, hem de hastalarımız ileride karşılaşabilecek komplikasyonlar açısından erken dönemde yönetmiş oluyoruz hastalarımızı.
Tedavi için anahtar kelimeler egzersiz, kilo vermek ve insülin direncini düşüren ilaçlar.
Bu tedavilerden sonra da yine yanıt alamazsak eğer ilaç tedavisine geçiyoruz. İlaç tedavisinin bize ne gibi katkısı oluyor? Hastalarımız özellikle kilo kaybı açısından çok yarar sağlıyor.
Hastalarımızın bu insülin direnci semptomları açısından büyük fayda görüyorlar. Ve biz hastamızın tedavisini başlıyoruz. 3 ay gibi kısa bir süre takibini yapıyoruz. 3 ay sonra tedaviyi kesme imkanımız var. Bu da hastalarımıza günlük yaşamlarında çok büyük bir konfor sağlıyor. Çünkü hastalarımız bu insülin direncine bağlı hem odaklanma problemleri, hem konsantrasyonda bozukluk, işte ders başarısında düşme veya işte çok farklı semptomlara giden, adet düzensizliğine kadar giden, hatta bazı çalışmalarda yapılan kanserle bile ilişkisi görülen bu semptomların ortadan kaldırılmasını biz böylelikle sağlamış oluyoruz. Riskli grupta bulunan hastalarımızın insülin direnci açısından tarama yöntemlerini yaptırması, özellikle bizim Medtem Hastanesi'nde bu konuda gerekli ölçümler ve hesaplama yöntemleriyle bunun tesisini yapıyoruz. Hastalarımızın bu konuda ilgili olmalarını ve birçok metabolik sendroma yol açan bu hastalıktan erken teşhis yöntemiyle ve tarama yöntemiyle günlük yaşamlarını devam etmelerini istiyoruz.